Arkadaşlar merhaba. Bugün size Mini Cooper Clubman'lerde şu var, park kilidi. Bu park kilidinde bir arıza olduğunu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi şurada mıknatıs var. Şu mıknatıs. Şuradaki mikro şalteri tetikliyor. Bunun yayı kırıldığı zaman böyle kalıyor. Devamlı arabayı parkta görüyor. Ondan sonra içeride park kilit arızası diye ikaz veriyor. Bilginiz olsun. Bu şekilde dağıtıyoruz. O yayı yardalını bir tur daha açarak tekrar yerine montajını gerçekleştirdik. Bu da onu kurtardı. Bilginiz olsun. Onu da size paylaşmak istedim. Şu şekilde kolu, kol rayı, parktaki solenoid kilit frenle beraber hareketini serbestleştiren şuraya geçiyor. Buradan kilitliyor bunu. Bu şekilde vites kolu aşağıya geliş şekli böyle. Şurada da mıknatıs söz konusu. Burada da park, geri, boş. Diğer tiptronik moda geçti ki rayların konumlanması bu şekilde. Bu şekilde dağıttık. Aracın üstündeyken buraya basarak parktan çıkarabiliyorsunuz. Eğer solenoid kilit bozulursa. Bunun da etkisi şurada. Şuraya basarak şunu yuvadan ittiriyor. Ondan sonra da kol kilidi serbest kalıp rayda gidip gelmesi sağlanıyor. Manuel olarak bu şekilde çeviriyor. Bunun bir kısmını toplayalım. Şuradan basıldığı zaman şu bunu ittiriyor, sonra boşalıyor. Oraya geçiyor.
Bu şalter üzerindeki switch'e geçiyor. Bu da şuraya montaj oluyor. Şu kısım. Ondan sonra üstünü kapatıyoruz arkadaşlar. Teşekkürler arkadaşlar.